Tamam. Anneciğim.
Efendim. Nasıl kibarlaştın ayol? <laughs> Benim kızım bugün bana iyi davranıyor sevgili dostlar.
Anne hep kötü mü davranıyorum ya? Niye sen beni böyle çirkin çirkef yapıyorsun? Yayınlıyorsun herkese ya.
Ay, bana davranışlarını herkes biliyor ayol.
Ne davranıyorum ya? Böyle süt dökmüş kedi gibi miau.
Sevgili izleyicilerimiz, soruyorum şimdi size. Bu horozdan ne yemek yapayım? Bir çorba mı yapayım? Pilav yapıp üstüne mi oturtturayım? Yoksa tandırda mı çevireyim? <laughs> Sizler ne görmek isterseniz lütfen yazın, ona göre yapacağım.
Tamam. En çok oyu alan, en çok istenen yemeği mi yapalım bu horozdan?
Değil mi? Evet, evet, bence de.
Tamam.
Yapalım şöyle güzelce ne yiyelim mi?
Haşlamayı herkes haşlar canım benim.
Hayır. Şimdi bak, yeme şekli haşlayıp yiyebiliriz. Pilavın üstüne oturtturup yiyebiliriz. Suyuna çok güzel bir çorba yapabiliriz.
Harika çorba tariflerimiz var.
Evet.
Başka?
İşte mesela şeyde yapabiliriz ama herhalde mangalda değil.
Mangalda?
Tenekede yapabiliriz ama sert olduğundan pişmeyebilir sevgili dostlar.
He vallahi. Doğru söylüyorsun.
Yoksa tenekede de çok güzel olur. Yakarız etrafını ateşi.
He.
Koyarız içine. Aslında çok güzel olur. Sevgili dostlar, sandığımız kadar kolay değil. Çıkmıyor aha. Pense mi getirsem? <laughs> Çıktı be.
Hmm.
Yani yapın da üstüne.
Haydi bakalım.
Sizin yorumlarınıza göre pişireceğim bunu sevgili dostlar. Hoşça kalın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Böyle içeri götürelim de. Akşamüstü herkes çamaşırlarını şey ettiğinde şuraya bir kağıtları tutuşturuverir.
Tamam.